Dayı demin beni çekmedin değil mi? Verme bir yerlere bizi.
Ya ne olur canlan artık ya. <laughs> Hadi ne olur bak, hadi ne olur.
Bak devam devam. Masaja devam.
Of. Hadi hadi ne olur ne olur bir yardım et bana sen de ya.
Bizi çekme ya.
Hadi ne olur bana yardım et.
<laughs>
Ben seni duymuyorum. Ben buraya ben geldim. Kalk ya.
Neresine masaj yapacağım onu söyle. Ne bileyim ben ciğerin neresine.
Burasına sıkacak.
Burayı mı sıkacağım?
Evet. Evet. Evet sık sık. Evet abi evet evet. Evet bak.
Bu gitti ya.
Ya ne demek gitti gitmedi. Devam et devam et abi devam et. Bak hareket ediyor devam et sen yap. Yap. Diğerlerindeki su çıkacak. Hadi hadi.
Nereye çıkıyor? Hani çıkmıyor ki.
Ya çıkacak çıkacak.
Bacanak baş aşağı tut, belki su aşağı iner.
Ya. Hadi hadi ne olur ölme ya ne olur ölme ya.
Böyle mi istiyor?
Evet evet. Ya hadi ne olur ben inanıyorum ona ama neden böyle?